Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar konuşan ben ile izin ver. Tamam. Bugün arkadaşlar sizinle beraber konuşan ben oynayacağız. Ver lan! Geri zekalı oğlum seni.
Oğlum seni.
Oğlum ses lan! Sus lan! Sus lan! Oğlum sus seni babanı. Ne konuşuyor? <laughs> Ya oğlum ne oluyor la? Oyunlara bakalım ya. Ne oyun var içinde abi? Ben oyunu test ettim. Oyunları mı var içinde? Oyun yok ki. Abi hepsi indirim olan. Hangi oyunu oynayabilirim? Oyun yok. Evet. Tanako. Tasingo.
Getir Yemek'te ilk siparişinize 20 TL.
Köpek. İstemiyorum abi seni. Nereden çıkılır? Şurada. Sen ne konuşuyorsun? Sen ne konuşuyorsun? Sen ne diyorsun? Hizmetçi yemeği. O ne yapacağım? Lan terbiyesiz ol. Sahibin mi aradı oğlum seni? Kapat. Lan telefonu kapat. Beni sırrımı. O sen sahibine telefonu mu kapatıyor? Sen nesin oğlum? Sen ne çıktın? Ne bağırıyor lan? Ne bağırıyor lan? Ne bağırıyor lan? Oh, bir tokat da bayağı babandan. Bir tokat iki. Bir tokat üç. Bu kadar oyun arkadaşlar.
Bu kadar oyun arkadaşlar.
Geber geber.